Sevgili izleyenler, Betül Şahin ve İmzası başlıyor. Burası neresi? AKDKİDS.
Gün güzel, güneş parıldıyor. Sihirli bir yolun başındayım. Korkmuyorum ki, her şey çok güzel.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Çünkü arkadaşlarımlayım.
Sevgili izleyenler, Betül Şahin ve İmzası başlıyor. Bugün neredeyiz?
AKD Kids'teyiz.
Evet, kurucu müdürümüz Hasibe Bircan bizleri konuk olarak kabul etti. Hasibe Bircan kimdir? Öncelikle seni tanımak istiyoruz. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Hasibe Bircan ben. Okul öncesi öğretmeniyim. 2006'dan beri bu mesleği yapıyorum. Yurt dışı eğitimlerim ve orada bir çalışma sürelerimi de tamamlayıp artık Kütahya'da devam ettim bu mesleğe. 2019'dan beri de kurucu müdürlük yapıyorum.
Harikasın. Peki bu anaokulumuzun kuruluş hikayesini merak ediyorum aslında ben. Biraz bahsedebilirsen.
Tabii. 2012'den beri zaten Kütahya'da var olan bir kurum burası. 2019'da diğer kurum müdürüm kurumu kapatma kararı aldığında benim zaten hayallerim ve emellerimde olan bir kreş açma durumu vardı.
Hayallerimizin peşinden koştuk.
Hayallerimin peşinden devam ettiğim için 2019'da kreşimi açma kararı aldım.
Harika.
Okul çocuklarımın ve velilerle beraber yarı yolda kalmak istemediğim için.
2019'dan beri aktif olarak burası mevcut o zaman.
Doğrudur. Mevcut, evet.
Peki hangi yaş gruplarına hitap ediyoruz?
Şimdi kurumumuz bizim 0-6 yaş grubu. Yani bebek gruplarımız var ve ilkokul hazırlık sınıflarımız. Şu an içeride 8 aylık bebeğimiz var.
Öyle mi?
Evet, ilkokul hazırlık sınıfımız var.
Ay miniğim benim.
Evet, huzur ve bebek kokuyoruz, çok iyi.
Muhteşem. Günlük eğitim programlarımızda neler var?
Şimdi Betül, bizim kurumumuzun amacı İngilizce. İngilizce ağırlıklı eğitim veriyoruz çocuklara.
Amerikan kültür isminden de belli.
Aynen. Yani ismimiz Amerikan kültürden gelmesinin sebebi bu. İngilizce eğitim setleri kullanıyoruz. Çocuklar İngilizce etkinlikler yapıyor. İngilizce teacherlarımız hiç Türkçe konuşmadan güne devam ediyorlar ve dediğim gibi yarın yok.
Hı hı. Türkçe yok.
Ya İngilizce öğretmenlerinde Türkçe yok.
Evet.
Ama ana sınıf öğretmenlerimiz de var. Yani
Zaten olması gereken de sanırım bu.
tabii, yani şöyle, bizim okul metodumuz şu: her sınıfta çift öğretmen. Bir anaokulu, bir İngilizce öğretmeni gibi ilerliyoruz ve günlük derslerimiz de var. Yani drama dersi, müzik dersi, resim dersi, yoga dersimiz, bale derslerimiz de bunlar ekstra derslerimiz oluyor.
Hı hı.
Bizim şöyle çocuklardaki eğitim amacımız şu: sıkılsınlar istemiyorum. Mutsuz olsunlar hiç istemiyorum. Gülerek gelip gülerek gitsinler.
Aktif, eğlenceli, motive.
Aynen öyle. Yaşamın içinde olan etkinlikler yapıyoruz.
Peki günlük eğitim programımızın içerisinde neler var?
Şimdi Betül Hanım şöyle, biz hem Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıyız hem Milli Eğitim müfredatını uyguluyoruz. Biz bir de kurumsal bir anaokulu olduğumuz için kendi müfredatımız var. İlk önce onlara öncelik veriyoruz ama kurumun amacı İngilizce. İngilizce ağırlıklı eğitimler veriyoruz.
Amerikan kültür zaten isminden de.
Doğrudur. Aynen, Amerikan kültürü ismi de dil okuluyla alakalı. Yani İngilizce dersleri verdiğimiz için İngilizce eğitim setleri kullanıyoruz, Türkçe eğitim seti kullanmıyoruz. Kurumun amacı İngilizce. Yani ilk amacımız çocuklara İngilizce öğretmek.
Evet.
Daha sonrasında şöyle, Branş derslerimiz var. Yani yoga dersimiz, bale dersimiz, müzik dersimiz, seramik dersi, resim dersi, bunlara kendi branş öğretmenleri geliyor. Ekstra bunları veriyoruz zaten çocuklara. Bizim amacımız masa başı etkinliklerimizi en aza çekiyoruz. Yani Lego oynayalım, oyun hamuru oynayalım gibi değil. Bunları zaten aileler evlerde de yapabildiği için biz daha çok çocuklara yaparak, yaşayarak öğrensinler, kendilerine yetebilsinler.
Evet.
Hayatın içinde olan etkinlikler yapıyoruz. Okulun içinde dört duvarın arasında kalmıyoruz. Doğa gezilerimiz var. Daha farklı Aynen öyle.
Etkinliklerimiz var.
Proje tarzı dersler yapıyoruz biz çocuklarla. Daha çok görsel hafızaları yüksek olduğu için çocukların görerek öğrensinler istiyoruz. Yani Çanakkale'yi anlatırken biz buraya bir Çanakkale kuruyoruz. Çocuklara tatil anlatacaksak, yazı anlatacaksak yazla alakalı bütün objeleri büyük
Böylelikle görsel zekaları da gelişmiş oluyor aslında, değil mi?
Aynen. Unutmuyorlar. Yani kağıdın üstündeki görseli unutabiliyorlar ama çocuklar daha çok dokunabildikleri, o kendilerinden büyük objeleri unutmuyorlar.
Evet.
Yani hepsinin aklında daha çok yer ediyor. O yüzden eğitim modelimiz bu. Yani gün içinde çok farklı etkinliklerimiz var. Mutsuz olsunlar istemiyorum. Yani o an bir etkinlik yapıyorsak, çocuklar o andaki etkinlikten mutlu değilse farklı bir etkinliğe geçiş yapabiliyoruz. Okulun içinin yönetimi çocuklarda, öyle söyleyeyim size.
Evet, evet.
Eğitim akışımızı böyle belirliyoruz.
Minik kalplerde.
Aynen öyle, doğru.
Peki Hasibeciğim, iyi bir eğitimci nasıl olmalı?
Şimdi Betül Hanım şöyle, iyi bir eğitimci derken ilk önce kendimden başlayayım.
Harikasın.
2006'dan beri bu mesleği yapıyorum ve severek yapıyorum. Ben çocukları aynen çok seviyorum.
Gönül vererek.
Mutlulukla hiçbir zaman böyle yüzüm asık somurtkan hiç kimse görmemiştir beni.
Evet.
Aradığım eğitimci de böyle olsun istiyorum. Yani güler yüzlü olsun.
Yani özel hayatını, kişisel problemleri kapıda bırakıp içeri girmeli.
Aynen. Her zaman söylüyorum.
İyi bir eğitimci.
Öğretmen görüşmeleri geliyor. Diyorum ki yeşil kapımızdan içeri girerken bütün sorunları bırakıp lütfen gülümseyin.
Evet.
Çocuklarımıza ve iş arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize gülümsemeyin lütfen, arkadaşlarınızı mahrum bırakmayın.
Evet.
Ve gülerek günaydın deyin.
Ne kadar güzel.
Güzel bir gün başlasın. Tabii ki eğitim anlamında donanımlı olması benim için de önemli. Çocuklarımız burada sabahtan akşama kadar hiçbir bilgi almadan değil. Donanımlı bir öğretmen benim için ve güler yüzlü olması benim için daha önemli.
Daha Peki güvenlik, hijyen, beslenme konusunda nasıl bir yaklaşımınız var?
Aynen. Şimdi Betül Hanım, beslenme bizim kurumumuz için çok önemli.
Anaokulu olarak. Evet.
Çocuklara kutulu paketli hiçbir ürün yedirmiyoruz.
Bu en önemlisi bence.
Aynen öyle. İşte çikolatadır, farklı abur cuburlardır. Yok.
Alerjik durumlar da olabiliyor çünkü.
Tabii. Aynen öyle.
Kayıt esnasında velilerimize biz zaten bunları soruyoruz. Herhangi bir alerjisi var mı? Varsa ona göre beslenme tablosu hazırlıyoruz.
Evet.
Çölyak hastası çocuklarımız var. Ona göre beslenme, onlara göre hazırlıyoruz.
Evet, çok önemli. Ay, çok önemli.
Bizim mesela sütlerimiz, etimiz, yumurtamız, bunların hepsi zaten organik. Yani çocuklar tam anlamıyla organik beslenmiyor.
Az evvel ben kendim gördüm. Sütler geldi. Gözümle gördüm. Kendisi bana da 5 kilo hediye etti.
Evet, aynen öyle. Bir tatmanız gerekiyor.
Evet, evet. Test edip onaylıyorum.
Aynen, haber verirsiniz Betül Hanım artık.
Evet, evet, dönüş yapacağım.
Şöyle, çocuklarımız sabahtan akşama kadar aileden daha çok bizimle vakit geçiriyor.
Evet.
Ve burada beslenmeleri, büyümeleri bizim için çok önemli.
Muhakkak.
O yüzden çok dikkat ediyoruz beslenme konusunda. Aşçımız tarafından zaten yemekler okul tarafından pişer ve öğlen yemeklerinin hepsi kemik suyuyla pişiyor. Yani normal mesela pilavımızda suyu bile kemik suyu atıyoruz. Birinden birinden vitamin alsın istediğimiz için. Temizlik konusuna gelince hijyen tabii ki olmazsa olmaz, küçük çocuklarla çalışıyoruz. Temizlik personellerimiz her dakika çocuklar sınıftan çıktıktan sonra havalandırıp işte sınıf temizliklerini yapıyorlar. Hafta sonları zaten ilaçlamadır, dezenfektan işlemlerimiz her hafta yapılıyor. Halı işte geçen hafta okulumuz kapalıydı. Temizlik, tadilat ve bakım işleri için aynen yeni sezona hazırlık olsun diye. Güvenlik konusunda okulumuzun her yerinde güvenlik kameraları var sınıflarımızda ama çocuk mahremiyeti açısından velilerimizle dışarı tarafa paylaşmıyoruz.
Çok güzel.
Oradaki ailelerimiz aksi bir durum yaşarsak sınıfın içinde tabii ki velilerimize izlettiriyoruz biz, hani güven en azından içlerinde akıllarında kalmasınlar diye. Ama normalde dışarıdan velilerimiz bu güvenlik kameralarını izleyemiyor.
Evet, çok güzel. Peki bizi diğer anaokullarından ayıran en önemli özelliklerimiz nelerdir desem? <chuckles> Hem ebeveynlerimiz de gönül rahatlığıyla gönderse çocuklarımızı.
Betül Hanım şöyle, çocuk odaklı çalıştığımızı az önce söylemiştim zaten sizlere. Ticaret, yani çocuk üstünden ticaret döndüren bir kurum değiliz.
Aha, ha.
Para bizim için her zaman ikinci planda kalıyor. Benim evlatlarım bu okulun içinde, yani şöyle değil, işte ne kadar diye soruyor mesela.
Hı hı.
Diyorum ki ilk önce bir çocuk okula alışsın.
Evet.
Sonra sizinle bu ikinci aşamaya geçelim. Çocuk buradan mutlu, mesut, huzurlu ilerlediği sürece velilerle iletişimlerimizi sağlam tutuyoruz zaten. En önemli özelliklerimizden biri de o. Hep velilerle iç içeyiz. Her ay mesela annelerle etkinlik yapıyoruz.
Bence bir annenin babanın da en çok aradığı özellik bu olsa gerek.
Evet.
İletişime rahatlıkla geçebilmek.
Tabii. Yani her öğretmenimizin mesela
Çünkü en kıymetlisini emanet ediyor sizlere.
tabii canını bırakıyor Betül Hanım.
Evet, evet.
Ben her zaman velilerime kayıtta da söylüyorum. Yani bir eşyayı, bir çantayı bıraksanız en iyisini alayım size ama canınızı veriyorsunuz.
Evet.
Emanet bizim için her zaman Daha öncelikle daha böyle el üstünde tutuyor.
Ve çok minikler, evet, çok güzeller. Az evvel gördüm ben.
Dediğim gibi 8 aylık bebeğimiz var. Yani o sınıfa girince huzur kokuyor. Ve Kütahya'da buna başarmak benim için mutlu.
Başarı.
Aynen öyle.
Başarı gerçekten.
İsmime Hasibe Hoca'nın okuluna getirip yazdıracağım deyip gelen çok insan var.
Evet.
Bu benim için gurur gerçekten. Çok mutluyum böyle bir iz bıraktığım için insanlarda. Bu şeyde Kütahya'ya da yaydığım için de çok mutluyum. Seviyorum.
Şehrimizin ihtiyacı var.
Yani şöyle, evet, hem şehrinizin hem de şehrinizin bana ihtiyacı var. <laughs> Ya diğer eğitimci, diğer kurumları da seviyorum. Hiçbir problem yaşamıyoruz kendileriyle.
Ne güzel.
Herkesin kendi kulvarı olduğunu düşünüyorum Betül. Ben kendi kulvarımda ne kadar çok ilerlersem o benim için yeterli. Bir kurum seçmek veli için şöyle, herkesin beklenti meselesi. Herkesin beklentisine göre aslında. Ama tüm velilerimizin beklentilerini karşıladığımızı düşünüyoruz personelimle beraber.
Güzel.
Hem personelimi hem velilerimi hem okulumu çok seviyorum.
Evet, belli. Gözlerindeki ışıktan belli o sevgi.
Teşekkür ederim.
Peki kulağıma bir fısıltı geldi. Hasibe Bircan hanımefendi bir kitap yazıyormuş. Çocuk kitabı. Doğru mudur?
Doğru.
Peki çocuklarımızla ne zaman buluşuyor? Bence bütün anne babalar bunu merak ediyordur.
Evet. Çocuk kitabı şöyle, Ağustos'un sonunda muhtemel olasılık çocuklarımızla buluşacak.
Oo, çok yakın. Evet.
Çocuk kitabı yazma fikrim küçük oğlumla başladı aslında.
Aynen, evet. Kahramanımız.
Aynen. Kitabın adına da zaten oğlumun adını verdim.
Öyle mi? İsim?
Evet. Poyraz.
Canım ya.
Yani şöyle, Poyraz'da olmayan bir şeyi şu çocuk kitabına şey yaptık. Yani nezaket kurallarını içeren bir kitap olacak bu.
Poyraz'ı da öpüyoruz buradan.
Evet.
Canım Poyraz.
Adı gibi Poyraz'dır Betül Hanım.
Öyle mi?
Görmeniz lazım. Böyle bir sürecin içine girdim. Güzel bir kitap oldu.
Hayırlı olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Heyecanla bekliyoruz.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de almak isterim çocuklarıma.
İmzanı vereceğim.
Gerçekten çok memnun olurum.
Teşekkür ederim.
Canımsın.
Çok sağ olun.
Bizi ağırladığın için ben çok teşekkür ediyorum. Bize kapılarını açtın, yüreğini açtın. Çok samimi bir sohbetti. Ben çok zevk aldım.
Ben teşekkür
Seni tanımak çok güzeldi. Umarım izleyicilerimiz de bizim kadar feyiz almıştır, mutluluk duymuştur, faydalı olabilmişizdir sizlere. Haftaya yine aynı saatte, aynı gün sizlerle buluşmak üzere diyorum. Seni seviyorum demeyi ihmal etmeyin.
Konuklarla dolup taşacak stüdyo. Betül Şahin ve imzasıyla sizlerle Smart ekranlarında.